Yok abi derin ama olmuş.
Derin mi gömmüşsün? Görünmeye başladı.
Hı?
Görünmeye başladı.
Görmeye başladı ama.
Define arar gibi çıkaracaksın.
Pırasa bulacağız. Toprağın içine.
Bayağı derin olmuş.
Derin. Derin gibiydi. Derin gibi. Şu yanda mı bu yanda mı? Bilemedim.
Bulamadın da.
Üstünü örttü müydü çalılar. Herhalde bu yanda gibi.
Üzerinde şeyler vardı. Onlar nereye gitti?
O üzerinde havuç da vardı.
Bir şeyler.
Havucu örttüm. Dayım onların etmiş atmış onlar.
O yüzden yerini bulamadın. Şu tarafta galiba.
Hı?
O, sonunda buldun.
Sonunda başarabildik.
Biraz daha o taraflarda galiba.
Herhalde. Ağam da burada mı şeyler bunlar?
<laughs> Seni bulamazsın diye üstünde oynama yapmış. Çok şey olmuş böyle kırılıyor çıtır çıtır.
Devremiş. Kendi başına kırılıp duruyor.
Evet, bayağı büyükmüş ama.
Gerisi neydi?
<laughs> Bilmem. Bak orada göründü bak. Aşağılarda. Çok çok derin gömmüşsün. Bak bu tarafta da var, görünüyor.
Vay be.
<laughs> Saklaması kolaydı, bulması zor oldu. Zahmet olmadan bir şey olmuyor işte. Güzde saklayacağım diye uğraşıyorsun. Kışın çıkarıp yiyeceksin işte. Saklamasan yok.
Ama sapsarı olmuş. Yeter mi?
Vallahi çok mu az mı? Ya kalanını işte bile bir şey çıkarsak gitmeli mi?
Bilmiyorum ki. Yeter.
Çok gitmeyin.
Sen bilirsin.
Üstüne
Kapat bakalım geriye.
çok kapatma.
Heh.
Şu şuraya bir şöyle koyalım. Şöyle mi?
Onlar yine kaybolur.
Ne?
Onlar yine kaybolur. Çukur ya, bilirsin artık bir dahakine.
Öteki
Ayrı mı gömdün onları?
onu ayrı koydum. Biraz çıkardım. Şuramış şuramış.
Bir çukurluk var oradan mı?
Ha bura.
Nereden anladın?
Çuval var sonuçta.
Ha, çuvalla kapattın.
He.
Çuvalını gördün mü de?
Gördüm. İşte.
Buradan da havuç çıkacak öyle mi?
Evet.
Toprakla bütünleşmiş onlar. Aa, çıktılar.
İşte.
Biraz suygun olmuş bu taraflar.
Hava bir sene soğuk gitmedi.
Evet. Havuçlar çok suymamış da turpla şalgalar suymuş.
Maşallah. Çok güzeller. Sakla zamanı gelir zamanı.
Poşet. Poşet
Poşet misin? Ay. Hı. Ya da şöyle çıkar şuradan katarsın.
çıkaralım. Şöyle alayım.
Topraktan doğal. Kendi yetiştirdiğimiz, annemin yetiştirdiği havuçları. Ne var burada şimdi?
Şalga, turp.
Şalga turp, beyaz turp var, siyah turp var galiba. Kırmızı turp var. Şunlar beyaz mı? Şalga mı?
Şalga.
Yeter mi?
Yeter herhalde bozulur.
Bir daha çıkartırız sonra. Yoruldum.
Hadi bıçağı.
Küçüklerin bazılarında kurt yemişti o zaman. Bunlarda yok bak. O bahçede kalanlardan mıydı ki?
Var. Hepsinde var.
Orijinal olunca. Efendim. Tamam. Şimdi bunlara ilaç atarsan, gübre atarsan böcek falan yaklaşmıyor ama atmazsan ucundan bir yerinden yiyor.
Öyle.
Ama yesin. Kalan sağlar organik.
Evveller biz böyle yaparız. Dam koyacağız. Bir gömer üstüne. Şeyler örter böyle çıkarız. Çıkarız.
Küçük küçük bir odalar vardı. Ağzında küçük bir kapak yerin altında.
Hmm. Onlara var.
Evet. Hala vardı bizim köyde.
Var yine gömer.
Yıkılmadı.
Gömerli. O kuyudan ayrı. Bir yere gömerli. Toprağa böyle.
Ha, direkt yere bu şekilde.
Hmm.
Şimdi pırasaları temizleyeceğiz. Bunu temizlemesi biraz zor oluyor tabi. Çamur olunca.
Anneanne burayı çektin mi? Bastım o yüzden.
Hülya'cığım ekmedi. Oradan çıkartıyor. Bunlar sonbaharda buraya gömmüştü toprağın altına.
Aha.
Şimdi buradan çıkartıyor. Bak havuç çıkardık.
Neden?
Orada şalga, turp. Burada da pırasa var bak.
Var mı biraz da?
Bunlar soğukta üşümesin diye böyle toprağın altına sakladık. Şimdi çıkartıyoruz.
Eve götürecek mi?
Eve götüreceğiz işte yemek için. Ama ellerin çamur olur.
Ya.
Bak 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 çok çamur.
Dur istersen. Anneanne yapsın.
Başka var mı?
Şimdi burada su yok. Bile oradaki bak o çukurların içinde vardı.
Bitti mi?
Hı?
Bitti mi?
Bitmedi. Birazını aldık, birazını bıraktık.
Neden?
Neden? İşte hepsini çıkartırsak bozulur.
Anne mesela bir şey diyeceğim. Nasıl koparacağım?
Havuç mu çıkarmak istiyorsun? Hadi çıkar bakalım nasıl oluyormuş havuçlar.
Nasıl çıkaracağım?
O diplerinde var, bir tane çıkar.
Ah, çıkarmadım.
<laughs>
<laughs>
Bak şu tarafta var, ondan bir tane çıkartabilirsin.
Nerede?
Şu tarafa gel. Bak gel.
Tamam. Hangisini mi?
Şimdi havuç oradan çıkardık. Şuradan bir tane çıkartabilirsin. Bak şunu çıkar.
Şunu.
Şunu. Bir tane bak orada.
Tamam çıkaralım.
Dibinden biraz tutarak çıkarmalısın ama. Heh.
Allah!
Bakayım.
İçli çıktı.
Dibini tutarsın. İki çatal olmuş o.
Güzel. Bir tane daha koparacağım.
Evet, bunlar burada büyüyecek. Biz alttakileri yiyene kadar.
Anne bir tane daha koparayım mı?
Bak burada da sarımsaklar var Hülya.
Aa bak. Anne bak. Anne bak. İki tane.
Evet, hadi yeter artık. Şimdi orada topraktan çıkardık ya.
Bekle. Bekle bir tane biraz daha kopar.
Topraktan çıkardık, onlara gerek yok.
Anne ben yiyeceğim.
Evet, sonuncuyu da temizledin galiba. Bitti mi?
Bitti. Bitti. Bunlar ne olacak?
Onlar ne olacak sence?
Dayı, bunlar işte tavuklara verecek.
Tamam, şuradan atalım.
Kıymet anlatacak.
Kıymadan atalım. Biraz uğraşır onlar. Tavuklar ne bulsalar yiyorlar zaten. Maşallah. Maydanozlar var burada, döktük. Hop. Nasıl geliyorlar? <laughs> Pırasalarımızı çıkardık. Havuçlarımızı, turplarımızı. Tazecik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.